Evet, herkese merhabalar. Ee, bugün ejder meyvesi aldık. İlk defa alıyoruz. Oğlum çok istedi. Oğlum Muhammed.
Hı hı.
Bugün sizlerle ilk defa bir ejder meyvesini kesip tadına bakacağız. Gördüğünüz gibi böyle pembe bir dış görünüşü var. Biraz şeye benziyor. Neye benziyor Muhammed? Bir şeye <laughs> benzetemedik ama böyle hoş bir görüntüsü var.
Hmm, Pancar.
Evet.
Pancar.
Biraz internetten araştırdık nasıl kesilir, nasıl yapılır diye.
Turpa benziyor, turpa.
Şöyle kesiyoruz şimdi. Yumuşak bir dokusu var zaten. Evet. Şöyle kestim. Sonrasında şöyle göstereyim, bir katman var ama birazcık daha mı keselim? Evet. Birazcık daha kesiyorum. En iyisi biz bunu ikiye ayıralım. Daha mantıklı. Evet. Ay, gözükmeyeyim ben.